İnsana ilk başta bir saygı duyarız. Ne olursan ol. Ben şimdi burada bir şey söylemek istemiyorum hani bir nasyonalite şehir olarak. Ama hangi insan olursan ol, hangi ırktan geliyorsan gel bak. Rengin hiç fark etmiyor. Hangi ırktan olursan ol, insansan seni hiç kimseye ezdirmeyeceğiz. Biz bunu yaşıyoruz. Bizim oradaki olaylar bunlar babacan. Hiç hak yemeyiz ama hak da yedirmeyiz. Bu bu kadar kolay yani. Ben do doğru dürüst ben Allah'a yakınlığımı yalan söylemekle, yalan söylemiyorum hayatımda. Kimsenin namusuna göz dikmiyorum. Sabırı öğrendim. Sabır çok önemli bir şey. Herkes Allah sabır versin. Çünkü sabırla hayat sürüyor. Bunların üçü, bunlar aslında ikisi ama üçü de onun paragrafı sayılıyor işte. Bunların üçünü yaptığın zaman gönlünü ferah tutabilirsin. Allah'a da yakın olabilirsin. Olursun da yani. Ve dünyada da güzel yaşarsın. Herkesin gözüne de bakabilirsin. Ve kimse de sana bir şey diyemez. Dürüstlük, delikanlılık budur. Ben çevreme bunu aşılamaya çalışıyorum. Yeni doğan nesile de bunu söylemeye çalışıyorum. Biz peygamber değiliz haşa. Tabii ki bizim de hatalarımız var. Yani olacak, oluyor, öğreniyoruz ama biz. Hatayı bir daha yapmamaya çalışıyoruz. Ya da bizim yaptığımız hataları bizim gençlere yaptırmamaya çalışıyoruz. Ben kendim de babama isyankar baş kaldırdım, isyan çıkardım eve karşı. Ama ne kadar tamam benim de yerine göre hakkım vardı ama sonuçta doğru olan yine de ailemmiş, onu anladım yani. Çünkü niye? Ulan on orada ben onu öyle yapmam lazımmış işte. Tamam ben haklıydım ama bak onu öyle yapmasaymışım başka olacakmış. Ben onu şimdi o genç çocuğa anlatıyorum işte. O da beni seviyor ya. Sevdiğini insan daha ayrı bir dinliyor işte. Ben de onu öyle kullanıyorum. Onun sevgisini, onun parasını almıyorum ya da onun bir şeyini çalmıyorum kalbinden. Ona güzellik veriyorum. Diyorum ki bak madem öyle koçum bak sana bir şey söyleyeceğim. Bak bu çok önemli. Ben bunu yaptım, böyle yaptım ama bu gerçek olan babanın, annenin sözünden şu yaşına kadar en azından çıkma. Hep onları dinle. Çünkü sonuçta herkes anasının kuzusu baba en sonunda. Herkes yanından gider, o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep ananın en son sen anan yani. Ben çok mu konuşuyorum, özür dilerim. Ya ben ama sen bir şey demeyince ben anlatıyorum işte babacan.
Evet, işte güzel. <laughs> Peki.
Okan baba kusura bakma öyle şimdi.
Estağfurullah. Ben çok memnunum.
Sen bir şey demeyince ben anlatıyorum.
Ben çok memnunum. Ee, ne zaman Almanya'ya dönüş?
Almanya dönüş işte buradayım daha biraz. E, gideyim mi? <laughs> Daha yeni geldim.
<laughs> Yok ya.
Dün geldi. İki gün üç gün oluyor zaten geleli. Almanya buradayım yani biraz daha.
Kal ya.
Ee, birkaç programlar da umarım işte e, var. Onları yapmayı düşünüyorum. Siz, beni çağırdığın için de sana çok teşekkür ediyorum. Çünkü
Ben teşekkür ederim geldi.